Arkadaşlar bugün Bomb Squad diye bir tane oyun oynayacağız. Oyunda şarkı olduğu için şu anda biraz yüksek sesle konuşuyorum. Hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi ilk olarak oyun tek oyuncu ya da ekiple oynanıyormuş, takımlarla oynanıyormuş, herkesle oynanıyormuş. Biz ilk önce e, tek oyuncudan başlayalım. Bu nasılmış? Saldırı alı- at- alıştırması. Ben oyunu ilk e, ilk defa oynuyorum. O yüzden ben de sizin gibi şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Karakteri seçmek için yukarı aşağı basıyor. Hmm, neymiş? Buna bir bakalım, bu neymiş? Ee, Bomb Squad'da birkaç ipucu. Ha, fizik temeli. Vay be. Mesela şimdi ben bunun yanına geldik mesela. Burada böyle vuruyormuş. Şu- e, bu arada da şu anda ben hiçbir şey yapmıyorum. Adam kendisi gösteriyor. Vay be. <laughs> Koşmak da yardımcı olur. Koşmak için erken bir butona basılı tut diyor. Ha. Koşup dönmeyi deneyeceğiz. Bir dakika, zıplayıp e, vurma tuşuna mı basacağız? Ha. Hemen. Bombaları fırlatmak şeyci beşi. Vay be. Güzelmiş. Bu daha ne kadar sürecek? Arkadaşlar bu arada videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Yani çok bayağı uğraşıyorum ben bunun için. Mesela bu neymiş? Dalga bir. Lan. Öyle geliyor. Ha sen lan bunlar nereye gidiyor? Beyin sesi. Bunun bunlar ne şey? Oo çok iyiymiş bu arada. Birinci Dünya Savaşı. Gel. Gel. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. What the hell? <laughs> Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. O bir dakika, dur dur dur, bekle. Reklam geleceğini bilmiyorum. Bir dakika, bu neymiş? Bekle. Çık buradan bir. Reklam geldi arkadaşlar. Bu oyunda reklam çıktığını bilmiyordum. Ben bir interneti kapatayım. Lan video durmuyor. Ee, evet arka e, biraz önce bir şey oldu ama <laughs> siz onu görmemiş olun. İnternet şu anda kapattım. Sonra olmaz yani. Bu ne, bomba mı bu? Lan hangisi bomba? Bu bomba galiba.
Bomba. Lan adam bomba spamlıyor. Gel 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 gel. Evet. Ben savaşacağım ya bence. O hangisiydi? Büyük saldırı. Büyük ve aşağı ittirecek, aşağı ittirecek, aşağı ittirecek. Bir dakika, şu anda Birinci Dünya Savaşı var. İki tane mi? Mesela. Aa. Baya bunlar hızlı ölüyor be. Sorun yok. Bir dakika, benim de cambarım var. He, benim cambarım bu. Bekle, galiba bunlar bana can veriyordu. Aynen. Bunlar korumaymış bu. Bunlar... <laughs> Evet, dalga dört. O adam aşağı atlayacak. Bir dakika dur. Beni adalarına sırlar. Bekle bekle bekle. Nereye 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 geçiyorsunuz? Koruma gidecek. Al bunu. Son dalga. Şunu alalım. Bu ne lan? Bu abla kim? Bu abla güçlü de benziyor. Buymuş. Bu mu? Saldırı alıştırması galibiyeti. Güzel. Ve galiba bu oyun e, daha bayağı sürecek. Bir dakika dur, benim elim çok terli. Şeye basamıyorum. Daha dört dakika olmuş. Bayağı uzun olmuş. Seviye açılı acemi saldırı. Neymiş bu? Hmm, başka bir yere geldim. Aa, Lego. Ama Lego diyorum, şey ne Legosu? Neydi bu oyunun adı neydi? Yorumlara yazın. Ninja. Ne yapıyor bu adam? <clears throat> Al bakayım. Ha, aynen. Adam olacaksın. Uyuyan eşeğe bulaşılmaz. Hello. Bunlar bomba atıyor. Ben neden atamıyorum? Bomba nasıl spamlanıyor? Bomba. Oo, canım gitti. Ee, ben yukarıya nasıl gideyim? Abi. Allah belanı, ben nasıl yukarıya gideceğim? Ha, bu kendi söylüyormuş ya. Beceriksiz bu. Oo. İyi ki koruma canım var da. <clears throat> Hayır. Bu, bu ne? Bomba mı? Ne bu? Ben neden bomba atamıyorum? Ben neden bomba yok?
Neyse bu adam kendini patlatır bir ara ya. Bu bayağı uzun sürecek galiba. Ben buraya bir keseyim. Diyecektim ki adam zaten öldü. Hello baby. Kudur baby. Çok hızlı oldu diyecektim olmamış. Hmm, pat. Aa. Lan yukarıya çıkmam gerek. Allah ekber. Adamdaki şansa bak ya. Patlat patlat. Bu neymiş? Bunu al. Ha bomba. Bu muydu? Lan. Aa, burayı kes, burayı kes. Evet. Adam öldü diyecektim. Ee, gelin buraya. Hayırdır siz? Evet. Yine aynı şeyler olacak galiba. Bomba. Bombastik. Ben ne yapıyorum böyle? Hmm, hayır yukarıda patla. Ee, bana sakın öldüm deme. Bana öldüm deme. Kalk ayağa. Ha. Adam olacaksın. Hey, basılı mı tutmam gerekiyor? Eee bu gitmiyor. Bu neymiş? Ben daha bunları hala öğrenemedim. Patlıyor mu bu? Patlıyormuş evet. Ha yapışkan. Yapış, yapışkanlı. Abi aşağı iner misin acaba? Allah. Patla patla. Uh. Bu ne? Ha bu galiba bomba. Lan. Bu şey ne? Ha bu Allah. Tamam. Oh sonunda. Bu kaçıncı dakikadayız biz? Daha sekiz dakika olmuş. Hayır. Çok kötü. Bir de bunlardan şimdi iki tane mi çıktı? Kızı geberttik. Dalga beş bu arada iyice zorlandı. Kaç. Abla kusura bakma.
Şimdi diğerine gidiyoruz. Evet. Evet. Bu işi öğrendim ben. Ben bunun serisini yapayım. Ama arkadaşlar lütfen beğenin bak. Yani yorumlara yazın. Yorumlara bir şeyler yazın. Yani deyin ki videon çok güzeldi. <laughs> Evet. Eleman bir şey yapamadı diyecektim. Lan bomba haritanın dışına gitti. Bay bay. Evet. Aa, dokuz saattir şu anda bekliyorum. Bu kaçıncı dakika? Zaman ne hızlı geçiyor abi. dokuz dakika olmuş. Hadi son mu son son. Bu ne? Futbol mu? Ne futbolu? Allah Allah. Aa, ne? He, öyle bak sen. Oy. Al. Alsana. Ha, böyle mi alıyor? Aa, koş. <laughs> Yürüyüşe bak. Yeah! Kankalar haylazlar. O bizim kankitolar. He. Sen öleceksin. Oo, da bak. Çok hızlandı bu. Adam aldı götürüyor. Hayır. Gitti. Geber. Sen bunu hak ediyorsun. Lan. Hayır. Bir daha. Bir daha. on dakika olmuş. Koş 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 koş. Hayır al bunu. Bir dakika. Burada neden bir tek ben varım acaba? Lan nereye attım? Adamlar götürüyor. Oha ne oluyor? Ya bunlar götürdü. Geber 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 geber. Lan hayır.
Hayır. Yeter. Öl, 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 öl. Hayır. <clears throat> Olmuyor. on bir dakika oldu. Tamam tamam tamam. Son yok, son yok. Alın alın alın. Tamam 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 tamam. Öyle, aynen öyle. Tamam tamam, o patladı orada, o patladı, o patladı. Bunu at. Lan buna bir bok olmuyor. Bunu öldür, bunu öldür. Lan bayrak nerede? Çok zor. Hadi hadi hadi. Ya al şunu al. Ya hayır. Alınmıyor. Alınmıyor. Çok zor. Aşırı zor. Lan bir dakika, bununla koşma vardı. Bırakma bırakma, hayır. At bunu. Ya. Ya Allah. Hop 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 hop, hayırdır hayırdır. Hadi. Bu son tur bu arada. Lan git. Evet. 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 Sonunda. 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 on dört dakika mı? Çok fazla. Bekle, tamam tamam, bu kadar yeterli. Tamam. Bayağı bugün çok yoruldum ha. Bayağı yoruldum. Ter akıyor şu anda benden. Arkadaşlar bu video bu kadardı bu arada. Eğer sevdiyseniz devamını getirebilirim. O zaman bu video bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bunu da özellikle <laughs> söylüyorum. Hoşça kalın.